Şimdi gündemi değerlendirmek istiyoruz. Bir Skype bağlantısı yapalım. A Spor yorumcusu Reha Kapsal da bizleri bekliyor. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çiğdem Hanım.
Fenerbahçe'ye konuşarak başlayalım. Dinamo Kiev maçı var gelecek hafta Ülker Stadı'nda oynanacak maç. Çok önemli, çok kritik. Bu maça geçmeden önce biraz transfer gündemini değerlendirmenizi rica edeceğim. Şu anda stoper için bir arayış var. Gündemde birçok isim var. Son olarak Henrique gündeme geldi. Gustavo Henrique. Her konuda anlaşmaya varıldı vesaire. Bize geniş şekilde analiz edebilir misiniz?
Tabii Kim'le Gustavo Henrique aynı profilde oyuncu değil. Bir kere yani burada Fenerbahçe'nin geçmişte de planlamalarda en büyük sıkıntısını böyle yaşamıştı. Hep aynı profilde oyuncular almıştı. Farklı özellikte bir oyuncudan bahsediyoruz. Kim'le apayrı bir oyuncu. Onun için bana göre daha böyle hızlı, hep söylüyorum yani Fenerbahçe ve büyük takımlar orta sahaya kadar çıkarak sonuçta ligde çoğu maçı öyle oynuyorlar. Yani orta sahaya kadar çıkıp alan boşaltıyorlar. 40-50 metreye buraya savunabilecek atletizmi hızı olan mutlaka bir stoper alması gerek Fenerbahçe'nin. Aradıkları stoper profilleri bu profile uymuyor. Yalnız Fenerbahçe mi bu sezon stoper arıyor? Hayır. Trabzonspor, Beşiktaş da arıyor. Hatta Galatasaray'da çok enteresan. Yani neredeyse dört büyük takımımız hepsinin eksikliği stoper.
Evet, yani konuşulan isimlerin ortak özelliklerine baktığımızda Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan oyuncu tipleri değil mi diyorsunuz? Mesela Henrique, Gustavo Henrique 2,5 milyon euroluk bir teklif var. 29 yaşında 3,5 milyon eurodan kapıyı açmış bir uzlaşı üzerinde herhalde konuşuluyor. Şöyle başka adaylara da baktım. Nino var mesela savunma hattı için düşünülen isimler. Yani isimler özelinde kalmaya da biliriz Reha Kapsal. Ne tarz bir o zaman stoper ihtiyacı var? Onu da bize tarif edersiniz. Kim Min-jae'nin gidişi tabii çok beklenmedik oldu. Onun yeri nasıl dolar?
Önce söyledim Çiğdem Hanım. Yani şimdi eldeki stoperin profilinde bir oyuncu lazım.
Hı hı.
Çünkü kimin profilinde ne şu anda oynayan işte sakat Serdar, aynı şekilde Szalai, farz edelim aynı şekilde Lemos kadroda işte düşünülmeyen, Tisserand son maçta işte Serdar sakatlanınca oyuna giren, yani Kolker, bunlar hep birbirine 3 aşağı 5 yukarı tek hamleli ağır stoperler. Bunun için daha atletizmi olan çabukluk 5-10 metredir. Daha hızlı koşucu oyunculara rakibin 30-40 metreyi savunacak bir oyuncu alması gerekir Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
Sizin saydığınız diğer stoper de hep aynı. Evet, Brezilyalı bir denge stoperi, tekniği, oyunu görüşü, oyunu kurabilir. Ama Fenerbahçe'nin özellikle yani bu sezon bir de geçtiğimiz sezonlara göre farklı bir oyun anlayışı da var. Ne gibi? Daha fazla öne çıkan, daha risk alan, orta saha çizgisine kadar alan boşaltan, ön alan baskısı yapıp o presle topu kazanmak isteyen, Aynı zamanda top ayağındayken kaptırdığında karşı presi uygulamaya çalışan bir Jorge Jesus Fenerbahçe seyrediyoruz. Bunun için buraya mutlaka koşucu oyunculara, hızlı oyunculara karşılık verecek bir stoper alınması gerekir. Planlamanın böyle olması gerekir.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin bu kadar yabancı oyuncu işte kadrosundaki şişkinliği, geçtiğimiz sezonlardaki doğru transfer aklının istediği kadar desinler. Yani şu kimi alındı, işte bazı oyuncular alındı, şu bu, ama genel yapıya baktığımızda Ali Koç'un 5. sezonuna giriyor. Yapılan çok ciddi transfer hataları var. Hep söylüyorum, Fenerbahçe'de evet güçlü bir ekonomi kurdu ama teknik anlamda güçlü kadrolar kuramadığından bu sıkıntı. Hep aynı profilde oyuncular birikmiş, yığılmış durumda. Bir an önce Fenerbahçe'nin yani bu hamleyi yapacaksa mutlaka bir stoper alacak. Bir de Szalai'nin gitme durumu da var.
Hı hı.
İki stoper belki alacak. Bu eldeki ne oynuyor, o eldeki giden oyuncu nasıl bize katkı sağladı, nasıl bir profilde bir oyuncuydu, hem saha içinde hem saha dışında. Bunu planlayarak doğa doğru transfer yapması gerekir.
Bu arada Szalai dediniz, onunla ilgili de haberler dolaşıyor, mutlaka okumuşsunuzdur. Yani kimden sonra acaba onun da ayrılığı gündeme gelebilir mi? Yeni günde mesela Wolfsburg ve Rennes yazılmış. Bir temas oldu mu acaba kulübe bilemiyoruz ama herhalde böyle bir temas olursa çıkış ücretini yüksek bir baremde belirleyecektir Fenerbahçe. Ne dersiniz?
Evet, o zaman da tabii çok kısa süreçte kaldı. Hem zaten önümüzdeki hafta içi hepimizin bildiği gibi bu hafta içi Dinamo Kiev'de İstanbul'da rövanşı oynayacak Fenerbahçe.
Doğru.
Ondan sonra 5 Ağustos Cuma günü zaten lig başlıyor. Yani bir an önce eğer gidecekse Szalai, oraya iki tane oyuncu lazım. İşte bu niye? Tamam lazım. Bunlar siz az önce söylediğiniz, evet doğru, 2,5 milyon euro, 3,5 milyon eurolar ama en büyük sıkıntı ne? Düşünebiliyor musunuz? Yani kim gitmese Szalai var orada, Serdar var. Yani bu şekilde yeri geldiğinde farz edelim bu üçlüyle rotasyonla oynadınız. Üç tane de ayrı bir stoperiniz var. Az önce saydığım üç tane de isim var. Bu hep geçmişteki yapılan işte çok böyle panik transferleri, günü kurtarayım, hemen bir reaksiyon verelim. Aman burası boş, buraya bir oyuncu alalım. Ne özelliği var, bize ne katkı sağlar, bizim oynadığımız oyun ne, bizim oyun yapımıza uyuyor mu? Maalesef bunlar düşünülmeden yapılan transferler. Yani düşün, Tisserand evet oynuyor, Kolkur Lemos var, diyorsunuz ne yapılacak? İşte gidilecek, işte gitmesi gerekir. Bir şekilde sözleşmelerinden çıkılması gerekir. Zaten yabancı sayısı şişmiş Fenerbahçe'de. Diyorum ya, yani Fenerbahçe'nin eğer bunların ışığında görüp ona göre kendi oynayacağı oyuna, Jorge Jesus'un ona göre o profilde bir stoper alması gerekir.
Hı hı.
Sizin de söylediğiniz gibi giderse Szalai, o zaman iki stoper alması gerekir.
Evet. Şimdi diğer bölgeleri de biraz konuşalım kısaca. Şöyle bir kadroya bakıyorum Reha Kapsal. 17 tane orta saha oyuncusu var. 4 defans oyuncusu var. En son işte Joao Pedro geldi. Serdar Dursun, Berisha, Pedro ve Thiago Çukur var orada. İsterseniz ön bölgeden başlayalım. Şeyi merak ediyorum. Pedro'yu nasıl konumlayacak yeni dönemde Jesus? Ne dersiniz?
10 numara profilinde. Şimdi Joao Pedro hepimizin bildiği gibi çok zeki, pozisyon alması bilen, teknik becerileri yüksek bir oyuncu. Yani mesela son maç işte Dinamo Kiev maçı siz de seyretmişsinizdir. Valencia'nın yanında Joshua King oynadı. Şimdi Joshua King'den apayrı bir profilde bir oyuncudan bahsediyoruz. Savunma içine dip koşu yapar, tek vuruşları iyi, çok iyi pozisyon alır. Yani nereden nasıl geleceğine oyun repertuarı çok yüksek bir oyuncu. Ona göre de hareket eden, o özellikle o ceza sahası box'ının içinde çok zeki bir oyuncu. Büyük olasılıkla yani Berisha olsun, Serdar olsun, Valencia'nın yanında böyle bir konumlanma olacak. İki santrafor gibi. Ama bir şey var, bunu söyleyeyim. Çok pres yapan bir oyuncu değildir Joao Pedro. Yani Jesus'un oynattığı sistemde gördük. Joshua King'den Kiev maçında devamlı pres istemiş Valencia'nın yanında. Devamlı pres pres yaptılar. Hep çok doğru orta sahada yanışarak yaptıkları bu presten zaten rakibe çok pozisyon vermediler. Rakibi uzun topa zorladılar. Şimdi burada da ikinci topu aldı Arua ve İsmail. Daha rahat yerleşti Fenerbahçe Kiev yer alanına. Zaten %61 topla istatistiği çıktı ve hatta topla da oynadılar. Ama şimdi dediğim gibi yani bunu şeyle oynayabilirsin, bu presli oyunu. Bunu yapabilir Joshua King. Ama Joao Pedro ayrı profilde bir oyuncu. Bunu nasıl yapacak? Ön alanda baskı yapmadığı zaman, o kırıldığı zaman daha rahat rakipler topu oyuna soktuğunda nasıl bunu önlem alacak? Hep beraber göreceğiz.
Hı hı.
Ama Joao Pedro şunu söyleyeyim, çok iyi transfer. Yani Fenerbahçe'nin bana göre tabii ne performans, yani oyuncu kimliğini konuşuyorum ben.
Evet.
Gol atar atmaz, çok iyi performans verir, o ayrı. Ama Alex'ten sonra o yani orayı doldurabilecek, özellikle beceri anlamında. Ben tipik Alex demiyorum. Alex farklı bir oyuncuydu. Hem oynayan hem oynatan farklı bir saha lideriydi. Ama Joao Pedro da direkt top geldiğinde bunu bitirebilecek o finalleri çok yapan bir oyuncu.